Şu hava, şu nem var ya çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'a geri döndük ve yes. Neyse arkadaşlar biraz taş kasayım bugün. Taş kasma dönüyormuş. Hadi kasayalım yahu. Abi evin nerede diyorsanız. Abi ben de bilmiyorum lan, evim nerede? Acaba başka bir mod mu açtım ben? Allah inşallah evim gitmemiştir. Ya da ben arkadaşım başka bir mod açtım arkadaşlar. Videonun başında böyle bir şaka yapalım dedik. Şöyle taşları toplayalım. Oha, yirmi altı tane taş mı? Şimdi arkadaşlar ee... arkadaşım şimdi basalım. Arkadaşım şimdi videomuza on bin like atmayı unutmayın. Abone olmayanlar ilk önce abone olup zil butonunu açsın bakayım. Öyle arkadaşım her şey beleşi değil. Ya bu yolunda bir şey var. Beleş değil her şey. Her şey beleşe değil arkadaşım. Ya bunu öğrenin yani. Beleş değil arkadaşlar. Ha taşları toplayalım, toplayalım, toplayalım. Ben kendim için birkaç tane hazırlamıştım arkadaşlarım oyuna dedim. Allah'ım. Aha bunları da oyun bize arkadaşım kendisi vermişti. Bunları da alayım ben bir. E şu an yirmi dört yirmi dört oldu. Ha zaten sen de hep böyle. Reklam. Aa, bu gerçek değil ya. Arkadaşım hep bu oyunlar yalan atıyor. Bak mesela bu oyun gerçekçi. En azından kamera var, mamela var demiyor. Kamera var falan filan da demesinler. Kamera bize acaba ne işe yarasın arkadaş? Kamera mamela ne alakası var? Kamera mamela bak. Size diyorum arkadaşım kamera mamela. Bu kadar be. Kamera mamela. Yaramaz bizim işimiz be. Kamera mamela. Fırlatacağım kameraya. Burada da varmış biraz şeylerden. Bloklardan. Arkadaşlar bu arada siz en çok hangi Minecraft serilerimizi beğendiniz bu kanalda? Ya şu an içinde olduğumuz kanalda arkadaşlar.
E, ev yapmam mı yoksa e, Adem'in hayatı mı da şey o bizim şey D S A beş benzer oyun Pixar'de şeydi değil mi? Bu arada oyunun ismi Pixar, Pix, Pixar'de ha. Ulan biz türlü diyemedim ha. Pixar'de. Pixar'de demek bu kadar zor mu arkadaş? Yorumlara okunuşunu yazarsanız Pixel dünyası mı ne? Pixel dünyası var sanırım oyunda bir tane işte. Herhalde biz de o dünyadan geliyoruz arkadaşlar. Sonra e, gerçi o öyle değil, maşallah değil değil mi? Ama bu arada bizim e, çanımız gitmiş. E, hemen avlanırım ama yine e, öldürmeyeyim arkadaşlar. Neyse. Hadi öldürelim şunu. Ay, idam. İdam zamanı lan. Büyük doğum ola. Kırdı adam iş başında arkadaşlar. Şimdi şunları bir şuraya koyalım. Şimdilik sonra alırız. Abi ne çok şeyimiz oldu lan. Ha. Yemek yiyelim. Ha tamamdır, yedik bir düsa yemeğimizi. Abi bu Pixar'de oyunu nasıl bir oyun ya? Bir türlü oyun e, şu... Hay ay neyse Allah'tan saniyesi az arkadaşlar. Kameramda parmak gözüküyor. Hadi be. Şunu da almayı unutmayalım bu arada. Bu da önemli. Allah aşkına. Arkadaşlar sizce oyunda hangi karakter havalı? Ben Steve diyorum ya. Bence Steve daha güzel. Ya bu arada arkadaşım yok ben Minecraft'ı seviyorum falan falan demeyin. Arkadaşım vallahi bu benim için çok özel bir oyun yani. Ya benim bilgisayarıma ah hatta Dafur'da bile seviniyor yani. Bu oyunu sevmeyen ne bileyim grafikler. Falan ben de açık hayatta da kendimizi duyabiliyor muyuz? Hayır o, o oyunlara siz bakmayın arkadaşlarım pek. O oyunlara yap bakarsanız yani e, siz de bu arada çiçek var mı? Bunlar çiçek değil mi? Sonra üstüne basmış orada. Baksanıza kadar var. Ah, bunlar ne abi? Çiçek mi? Oha! Çiçeklerimiz oldu lan.
Oy, şöyle arkadaşım. Para dibi, oha para dibi durdu lan. La koyu para buldum para. Bu arada arkadaşım abi oyunda para diye bir şey olsa nasıl olurdu ya. Bak mesela arkadaşım telefonumuz olsa. Hay Allah Allah işte. Oo bak bu çiçek daha efsane durur. Bence. Ama ilk önce bir yemeğimi yiyeyim ya. Aha. Şu koyundan yün alalım abi yün. Ha yün yazsın. Abi. Biz küçüğünden yün çıkar mı? Çıkmaz. Değil mi? Vurduğuna pişman. Abi ben bu... Oğlum arkadaşlar ne, ne çabuk geç oldu lan. Dur bizim arkadaşım kılıçımız var. Savaşın. Savaş açılır gibi oldu lan. Savaşın lan. Koyun nerede? Koyun çık. Aa tavuk. Sen de savaş lan. Tık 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 tık. Yumurtam sıcak. İnanmazsan da bir bak. Baksana oğlum hiç kimseye de gösteremiyorum. Diyorlar dilleri yanıyor ya. Tavuk konuştu böyle. Diyorum başı öyle olsun mu ya, tavuk konuştu. Aha, aha, oha, oha. Öldürecek birisi buldum ben. Ya abi var çam. Oha bu benim son yemeğim miydi? Ya bunlardan da bir yün çıkmıyor muydu? İkinci yünü alacağım abi. Sen ik, ikinci yün. Ha iki tane yün olacaktı. Ha tamamdır. Üçüncüyü toplarsam bence bu iş tamamdır. Ben yatak bile yapabilirim. Ulan bismillah. Arkadaşım. Ha tamamdır. Yatak yapalım ha. Sabah olsun kardeşim. Sabah olsun bir.
Uyuyalım. Sabah olsun be. Reklam hayırlısı oyun be. Hayır, reklama hayır demiyor bu oyun. Zaten bir reklama hayır desin. Var ya öyle bir şaşırırsın ki. Ha sabah oldu ya. Şu abi tıkılı kaldım burada ya. Bildiğin arkadaşım sıktı abisi yahu. Yok biz şeyimiz. Ay. Ay ay ay. Çıkalım be. Oh şöyle be arkadaşlar. Bir isim var mıydı ya be? Huh, huh. Hayırlı işler. Bak bugünlük iyi bir şey yaptık ha. Şimdi ama bizim ev yapmamızı yapsın başlayalım şimdi. Topraklarımızı koyuyoruz. Bizim taşlarımız da vardı. Hatta bu taştan ev yapalım komple. Bugünlük şöyle bir e, ev yapalım. Sonra daha büyük bir ev yaparız arkadaşlar. Daha büyük ev, daha büyük korunma demektir. Şöyle bizim için e, oğlum bu ev arkadaşlar bizim evimiz lan. Hop. Ay. İlk önce şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Tamam mı? <gasps> Ya Creeper. Abi Creeper'a bak. Bu yaratıklar niye sabah uyumuyor? Niye oyunda tek sabah uyumayan yaratıklar? Ee, şey. Bizim örümcek ve Creeper. Gelin lan sizden yemek alacağım. Zaten adamımızın karnı bile açtı lan. Açıktı adamın karnı oğlum da buraya. Da lan açıktı. Kanka yani artık bizim de. Arkadaşım yahu bu nedir Allah aşkına? Ha yemeğimizi yiyelim. Yiyelim. Bakın orada arkadaşım çanımız doluyor. Burada e, şu anda e, e, birinci çan doldu. İkinci çanımız doluyor. Hadi dolu be. Doldu mu? Dolduysa bak. Ha buradaki çan da doluyor. Bu son çan bu arada. Ha, yarısı dondu. Yarısı da dolsun ve e, yolu hazırız abi. Yolumuz evi tamamla.
Zaten. Allah'ım bismillah. Evet, canımız gitti böyle ama bu herkes olabilir gerçekten. Şimdi arkadaşlar bak kirli yapıp denediysem bunlar çalamıyor değil mi? Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşünürse hoş kalın.